Belediye Başkanı Hilmi Bilgin'in çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsun?
Güzel değerlendiriyorum.
Güzel değerlendiriyorum.
Ben oy vermedim şahsen o dönemde. Fakat Hilmi Bilgin'in bu kadar modern, yani bu kadar faydalı olacağını bilemedim. Kendisinden de şahsen üzgünüm. Bu seçimde olsa her vereceğim.
Yani bu seçim
Niyedir? Şu güzelliğe, şu temizliğe, yani şehrin modern bir görünüm var. Güzel yani.
kime verdiniz bir önceki seçim?
Ben CHP'ye verdim, ne yalan söyleyeyim.
CHP'ye verdiniz.
He. İşin doğrusu ama Hilmi Bey'i de takdir ediyorum. Doğruyu konuşmalı kızım.
Gelecek seçimde de yine Hilmi Bilgin çıkarsa?
Hilmi Bilgin eğer belediyeye aday olursa kesinlikle ona vereceğim. Bulunduğu yer nereyse ona vereceğim. Takdir ediyorum. Belediye çalışması güzel.
Belediye Başkanı Hilmi Bilgin'in çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Biz turistiz.
Şimdi biz yabancıyız şu anda, turistiz.
Nereden geldiniz?
Antalya'dan geliyoruz biz.
Antalya'dan,
Antalya'dan Sivas'a gezmeye mi geldiniz?
Sivas'a gezmeye geldik.
Karadeniz'den dolaştık.
Sivas'a.
Beğendik. Çok güzel Sivas.
Güzel mi Sivas?
Güzel. Şimdiye kadar gezdiğim yerlerin içinde en diyebilirim. Bütün Karadeniz'i dolaştık.
Antalya'nın bir caddesi var, oraya benzettik burayı.
Bir Kars'ı sevdim. Çok geniş caddeleri. Bir de burasını sevdim.
Sivas'ımız güzel yani.
Güzel, güzel.
Beğendim.
Demek ki belediye başkanımız güzel çalışıyor.
Siz dışarıdan geldiniz, belediye başkanında.
Dışarı beğendik. Kim olduğunu tanımıyoruz ama tebrik ediyoruz.
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
Peki oldu. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Gelecek belediye başkanı seçimlerinde kimi aday olarak görmek istersiniz?
Vallahi şimdiki başkan yine koyarsa onu görmek isterik. Yok.
Hilmi Bilgin.
Evet.
Vallahi AK Parti'de kim olursa ona veririm.
Sami Aydın, Doğan Ürgüp,
Fark etmez. Yeter ki AK Partili olsun.
Hilmi Bilgin.
Yani Sami Aydın da güzel çalıştı. Ama ben AK Partiliyim yani. AK Parti'den kim olursa ona veririm.
Ben Hilmi Başkan koymak isterse ben yine düşünürüm yani.
Hilmi Bilgin'i.
Aynen.
Şimdi oradaki belediye başkanı da AKP'liydi. Çalışması falan güzel, iyi.
Buradaki çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz belediyenin?
Sorun. Yani burada da güzel ama ne bileyim toplu taşımada bir düzensizlik var burada. Nasıl anlatayım işte otobüslerin böyle saatinde gelip gitmemesi, işte bazı yerler saatinde gidiyor geliyor. Mesela atıyorum ben Aydoğan'da oturuyorum. Araba yarım saatte bir geliyor.
Daha AK Parti bitti. Bizi kandırdı. Hani zam bize niye yok? Bizi niye vermedi bize zam? Niye vermedi bize zam? Bize niye aynı memurlar yattığı yerde para alıyor da belediyede vermem.
Belediyede?
Vermez. AK Parti daha bitti. Ben görüşümce vermeyeceğim.
Gelecek belediye başkanı seçimlerde kim aday olarak görmek istersiniz?
Hilmi Bey'den memnunuz. Şu anda Hilmi Bey'in çalışmaları süper, beğeniyoruz, güzel yani.
Hilmi Bilgin.
Şahsen devam etmesini isteriz Hilmi Bilgin'in.
Hilmi Bilgin'e veririm ben.
Neden Hilmi Bilgin?
Vallahi ben AK Partiliyim, ne olursa olsun ona veririm.
Yani Hilmi Bilgin'in çalışmaları halihazırda beğeniyor musunuz?
Beğenmiyorum da yine de veririm. Temsil AK Parti'yi daha beğenmiyorum, mecbur veriyor Tayyip Erdoğan'a. Sade Tayyip Erdoğan'ın hatırına veriyor, başka türlü vermiyor.
Bunlardan memnun musun?
Kim gönderdi sizi?
Kimse göndermedi. Biz YouTube'uz.
Hı?
Sokak röportajcısıyız.
İstemiyoruz.
İstemiyoruz derken?
AK Partili istemiyoruz.
Hangi partiden istiyorsunuz? Büyük Birlik, MHP, CHP.
Hiç istemiyoruz.
Kim istiyorsunuz yani?
Evet.
Kim istiyorsunuz?
Başımızdan AK Parti geçsin de kim olursa olsun.
Tuvalet sıkanık mı buranın? Abi bana... Beni niye azarlıyorsun ki? Ben soru soruyorum sadece.
Görünmüyor ki.
Memnun değilsin.
Hiç de memnun değiliz.
Peki gelecek seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye vermeyeceğim.
AK Parti'ye vermeyeceksiniz.
Vermeyeceğim.
Sebebi nedir?
Her şey neye çalışan var, ne kazanan var, ortalık almış gidiyor.
Eski isimlerden kimi görmek istersiniz?
MHP'ye vereceğim ben.
MHP'ye vereceksiniz.
Evet.
MHP'den bir desteklediğiniz isim var mı aklınızda olan?
Yok, hiç kimse yok.
Kim çıkarsa çıksın.
Kime evet ona vereceğim.
Bellemişler kaldırım taşı değişme, başka bir şey yok.
Peki gelecek seçimde hangi partiyi destekliyorsunuz? AK Parti, MHP, CHP, Büyük Birlik.
Ben 20 senedir AK Parti'ye oyumu veriyorum, MHP'yi destekliyorum. Ama şu an HDP'ye vereceğim.
Niçin?
Dürüst, dürüst konuşuyorlar, dürüstler.
HDP'ye verecek.
Evet.
Peki HDP'den bir isim desteklediğiniz var mı belediye olarak?
Hiçbirini de tanımıyorum. Verirlerse, geç Sivas HDP'nin belediye başı olmaz da. Eğer koyarsa HDP'ye vereceğim.
Yani HDP'ye verme sebebiniz nedir?
En dürüstleri o. Doğru konuşuyor.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Adam şey yapsa da PKK'yı desteklese de doğru söylüyor. Ben PKK'yım diyor. Yani şey etmiyor. Ama diğer partilerde dönek, hepsi dönek. 20 senedir Tayyip'e oy veriyordum. Tayyip memleketi mahvetti. Yani Hilmi Bilgin zaten AK Parti'den kimi koyarsa koysun kazanırım diye götürüyor Sivas'tan ama Sivaslılar bunu bilmiyor. Vermeyecek aslında.
Vermeyecek.
Evet, aslında hiç de vermeyecek.
Sebebini, çalışmalarını memnun değiliz.
Sebebi hiç de memnun değil. Ne yapıyor ki? Sivas'ı yalandan geliyor bir konuşma yapıyor. Tamam Sivas benim memleketim. Sivas'a işte böyle yaparım, şöyle yaparım. Hiçbir şey yaptığı da yok. Hiçbir şeyini görmedi Sivas'tan.
Siz memnun değilsiniz.
Hiç memnun değiliz abla.
Kaç yıldır Sivas'tasınız?
Ben oldu doğma büyüme Sivaslıyım.
Doğma büyüme Sivas'tasınız.
Evet.
Sami Aydın, Doğan Ürgüp.
Doğan Ürgüp biraz şey de o da hiç abla. Hiç kesinlikle. Sami Aydın biraz çalıştı. O da hep zaten yiyiciler. AK Parti hep Biliyorsunuz abla hep şey.
Ama hani AK Parti'ye oy veriyor musunuz 20 yıl boyunca? Bu 20 yıl fark etmediniz mi?
20 yıldır verdim abla. Fark ettim ama ülkenin geleceği için Tayyip'e verdim. Ama pişmanım. Verdiğime çok pişmanım.
Pişman olduğunuz neye bağlıyoruz?
Ya ekonomi olsun, her şey olsun. Emekliyi mahvetti zaten. Biliyorsunuz durum belli. Yani bitti. Kendini düşünüyor. Menfaat.
<laughs> Çalışan belediye söylerik ya. Belediye iyi olursa sorun değil.
Bizim Sivas'ın belediyesi nasıl sence?
Bence iyi adam. O adam devam etsin.
Hilmi Bilgin.
He. O adam devam etsin.
Hilmi Bilgin'i destekliyorsun.
He vallahi destekçiyim.
Neden destekliyorsun peki?
He? He? Çalışıyor adam ya, oturdu.
Abim dedi ki 20 yıldır AK Parti'ye veriyorum, artık HDP'ye vereceğim dedi. Hiçbiri çalışmıyor dedi. Sen aynı fikirde misin?
He. Yok ya, aynı fikir olur mu?
Beğeniyoruz.
Beğeniyorsunuz Hilmi Bilgin'in çalışmalarını.
Beğeniyoruz.
Peki gelecek seçimde hangi partiyi destekliyoruz? AK Parti, MHP, CHP, Büyük Birlik.
Onu o gün düşünürüz.
Neden o gün düşünüyoruz?
Erken şimdi.
Ha, şu an erken olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet.
Hilmi Bilgin'in çalışmalarını beğeniyorsunuz. Devam etmesini ister misiniz?
Kişisel değil. Memnunuk.
Yani sadece memnunsunuz ama devam etmesini ister misiniz?
Onu bir şey diyemem şimdi.
Niçin?
Karşıya kim çıkacak onu görmek lazım.
Ha, karşıda daha iyi bir rakip olursa?
He, tabii.
Eski belediye başkanlarından Doğan Ürgüp, Sami Aydın.
Geç.
Beğenmiyor musun şimdi?
Geç.
Bir iş yapmıyor ki. Neyini beğeneceğim ki ben onu?
Ne yapmasını istersin?
Ya milleti koyuyorlar. Bak arabaları 15'e çıkarttı milletin şeyini. Yazık günah ya.
Ama sen indirimli kullanıyorsun zaten.
Ben indirimli ama o adam da 15 lira veriyor şu adam giderken, yazık değil mi?
Ha, sen halkı düşünüyorsun.
Tabii ya.
Peki gelecek seçimde hangi partiyi desteklemeyi düşünüyorsun?
Ben mi?
Evet.
Kabayı sandığına vereceğim, git hadi.
Kime vereceksiniz?
Kabayı sandığına.
O ne?
Ne böyle kabayı alıp gideceğim.
Ha, babamın sandığına mı?
Kabayel, kabayel.
Ne diyor anlamadım.
Kabayel sandığı.
Kabayel.
Boş, boş.
Ha, boş kullanacak.
Kimseye. Ha.
Ne?
Memnun değilim.
Siz memnun değilsiniz. Efendim siz?
Ben de memnun değilim.
Peki gelecek seçimde hangi partiyi desteklemeyi düşünüyoruz? AK Parti var, MHP var, CHP var, Büyük Birlik var.
Daha yemin etmeyeyim AK Parti'ye de, daha AK Parti'ye şey vermem.
Vermez misiniz?
Vermem daha.
Efendim siz?
Kime verecek?
Hayır, kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu. <laughs> O yok.
İyi ya, bizi kandırdı bak.
Ne yok ya? Yok olur mu? Gel elini kaç. Kaç.
Emekleri maaşını vermedi bak, bizi kandırdı. Herkese veriyor, bize bir şey vermiyor.
Ha, siz emekli maaşı vermediği için mi kızgınsınız?
Sivas'ın bütün oyu Kılıçdaroğlu'na.
Ne?
Kılıçdaroğlu'na.
Tamam, siz Kılıçdaroğlu'na verin.
Bildiğimize göre iyi diye diyorlar.
Sen nasıl görüyorsun?
İyi ne var?
Çok iyi görüyorum.
Peki gelecek seçim?
Akşam yat sabah kalk bir seçim. Şey, pahalı.
<laughs> Benim gülmemi de çekiyorsan ayıp olur ha.
Olmaz, neden o?
<laughs> Vallahi.
Peki gelecek seçimde hangi partiyi desteklemeyi düşünüyoruz? AK Parti var.
Hiçbirini.
Vallahi Tayyip hep ona veriyor daha bundan sonra da bilmiyorum artık.
MHP var. Efendim siz?
Ben hiç kimseye vermeyeceğim.
Düşünmemiz gerekir.
Niçin?
Vermiyorum.
Peki gelecek seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
He? MHP'ye.
MHP'ye vermeyi.
Onu harcayacağız bu seçimde, göreceksiniz.
Peki
Kaldırımı söktürüyor, kaldırım yaptırıyor. Göbekler yapılı, orayı yaptırıyor. Orayla kim neydi? Şu kaldırımın neyi var? Bir geçit yapsın şuraya. Hiç çalışmadı.
geçit istiyorsunuz.
Geçit istiyoruz, çalışmasını istiyoruz.
Peki eski belediye başkanlarından hangisi?
O daha iyiydi, o da cebini doldu. Sami Aydın, o da cebini doldu.
<laughs> Dur öyle deme.
<laughs> Ne diyeyim başka ya?
Ya bir de bizim kadın cezaevinin.
Kardeşini gözünü gitti ırmağın kenarlarına istimlak etti. Oralar
Kadın cezaevinin o duvarını bir yıkıp düzeltmediler. Bizim isteğimiz o.
eski kadın cezaevi.
Ama Cumhurbaşkanımızdan şaşmıyoruz. 20 yıldır oylarımızı veriyoruz. Ve MHP'ye verdik oyumuzu da, yalan olmasın milletvekiline. Hadi iyi günler.
Hilmi Bilgin'in çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya Sami Aydın'ın daha %1'ini yapamadı daha. Neyini yaptı ki daha? Hep Sami Aydın'ın projesi.
Sami Aydın'ın projelerini.
He, Sami Aydın'ın projeleri.
Gelecek seçimde hangi partiyi desteklemeyi düşünüyorsun?
Gelecek seçimde AK Parti'de yanlışlar da var, doğrular da var.
Peki gelecek seçimde hangi partiyi desteklemeyi düşünüyoruz? AK Parti, MHP, Büyük Birlik, CHP.
Yani şöyle söyleyeyim, şu an yeni bir seçim atlattık. AK Parti'den yana kullandım oyumu. Belediye seçimlerinde de şu an yani diğer partiler zaten kazanamayacağını biliyoruz. Yine AK Parti'ye veriyoruz. Yani millet, şu an belediye başkanıyla alakalı bir sıkıntı da yok. Sadece öneride bulunuyoruz. Yani eğer işsizlik de giderilirse Sivas için bence daha güzel olur.
Yani siz Hilmi Bilgin'i beğeniyorsunuz.
Gelişmesi açısından. Tabii canım, yani Hilmi Bilgin'le ilgili bir sıkıntımız yok bizim. Ama dediğim gibi sadece işsizlik sorunu var. Biraz daha bu yönde eğilim gösterirlerse bizim için daha iyi olur. Yoksa şu anki seçimlerde de AK Parti'ye verdim oyumu. Şu anda da yine AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum açıkçası.
Efendim siz?
Verecek kimse olmadığı için AK Parti'yi düşünüyoruz ama biz yaştaki bayanlara biraz yani böyle meşgale olacak iş sahalarının açılmasını istiyoruz.
Misafirim şu anda. Yani pek bir cevap veremeyeceğim.
Cevap ver.
Buralıyım ama misafirim. Şehri iyi buldum. Güzel buldum. Ama çalışmaların hakkında cevap vermem yanlış olur.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
O yüzden.
Başkanı Hilmi Bilgin'in çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel.
Güzel mi? Beğeniyor musunuz?
Evet, evet.
Peki gelecek seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Orası benim, orası kalsın.
Niçin sizde kalsın?
İşte kalsın.
Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
İyi, şimdilik iyi.
İyi mi? Efendim siz?
Ben de güzel buluyorum. Tertemiz her taraf.
Hoppala.
Ben AK Partiliyim kızım, AK Partili, AK Parti.
Siz?
Parti bırak.
Ya biz durmayalım daha yeni seçildik daha durmayalım.
Tamam, gelecek seçim hazırlık yapıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şurada seçime ne kadar? Çok kısa bir süre kaldı. 7-8 ay kaldı.
Ne seçimi?
Belediye seçimine, belediye.
Belediye seçimi. Belediye seçimi ben şey vereceğim.
Belediye seçimine.
Bahçeli'ye vereceğim. Aday olursa burada belediye başkanı aday olursa ona vereceğim. Başkasına vermem.
CHP'ye vereceksiniz.
Vermem, veremem. Hayır kesinlikle.
Kime vereceksiniz?
Ya söyledim mi? Bahçeli aday olursa ona vereceğim.
MHP'ye.
MHP'ye. He tamam.
MHP'ye vereceksiniz.
Dünyanın oy benim olsa.
Ben oy veremeyeceğim şimdi bir şey söylemeyin.
Yani bak dünyanın oy benim olsa ben CHP'ye oy vermem ya. Vermem ya.
CHP'ye oy vermek istemiyorsun.
Vermem. Dünyanın oy benim olsa vermem. Tamam.
Tamam, verme amca. Belediyeyle ilgilenmiyor musun?
İlgilenmiyorum.
Şehirle.
Şehirle ilgilenirim. Şehir benim şehrim.
Tamam, temiz mi şehir?
Temiz. Bu benden önce duruyor burada.
Temiz mi?
Temiz temiz.
Yani çalışmaları beğeniyorsunuz o zaman.
Çalışmalar şu durumda iyi. Ama gerekli müdahaleler nedir? Sanayi kuruluyor mu? Benim için önemli olan iş yeri. Onu da iş yeri kuruyor mu? Yardımlar oluyor mu da benim sorunum o olur yani.
Peki gelecek seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bakak bakalım hangisinin kazanma durumu varsa ona göre veririm oyu.
Ha, kazanma durumu olana mı veriyorsunuz? AK Parti, Büyük Birlik, MHP.
AK Parti'ye ben oy vermem.
Vermez.
Vermem.
CHP?
CHP'ye de pek vermem. Ama AK Parti'den o karşı karşıya kalırsa CHP'ye veririm.
CHP'ye verirsiniz. MHP?
MHP'yi Devlet Bahçeli'nin yüzünden ben bıraktım. 50 yıllık partim. 55 yıllık partim. Devlet Bahçeli'nin yüzünden bıraktım. Ha, onu.
O zaman Büyük Birlik.
AK Parti'nin yanında olan partiye ben oy vermem.